Babamın mesleği nedeniyle çocukken memleketi karış karış gezmiştim. Yarım kalan bu yolculuğu tamamlayıp tüm Türkiye'yi görmeye karar verdim. İlk durak Rize, Çamlıhemşin ilçesi. Yeşili, suyu, havası.
Bundan açık söyleyemem, sevdim yanıma
Ah, insanı.
Abi kaçay, abi kaçay. Dursun. Tut ulanı.
Bacağına tükürdüm uşağı. Gel buraya.
Dursun.
Hı.
Uşağım in aşağı.
İmam keseriz.
Ne istiyorsun uşağım inmen için?
Ne alacağınız?
Ya in aşağı uşağım. Ne istiyorsan alacağım sana da.
Bisiklet bile mi?
Ya istediğin bisiklet olsun uşağım.
Ula Karadeniz uşağı hiç sünnetten kaçar mı?
Ha buna bak bakayım, ha bu olur mu?
Hı.
Dur bakayım. Bu mudur?
Değildir.
Bu mudur?
Hayatta değildir.
Bu mudur uşağım?
Geç geç geç.
Bu mudur?
Büyüt büyüt zoom yap.
Ha bu uşağım.
Mavisi olsun indim say.
Aa sana Karadeniz mavisi.
Budur. Ucundan gitti ama bisikleti kaptım.
Bugün gördüm ki memleket epey ilerlemiş, her gün daha iyiye gitmiş.